Evet. Şimdi kümelerde fark işlemiyle devam ediyoruz. Fark işlemi ne demek? A fark B ya da B fark A. Yani A eksi B fark. A'nın B'den farkı şu demek. A'da olup B'de olmayan elemanlar. Yani bak şu kırmızıyla çizdiğim yer, şu bölge zaten taralı bölge olarak gösterilmiş. Sadece A'nın elemanları, bak kesişim yok. E B'nin A'dan farkı ise B'de olup A'da olmayan elemanlar. B'nin A'dan farkı. Genelde eksi işaretini kullanacağız. A eksi B ya da bunu A fark B bu şekilde ya da A fark B'yi bu şekilde göstereceğiz. B fark A, B eksi A ya da B e, yatay çizgi diyeyim buna. B yatay çizgi A diye e, göstereceğim. İki gösterim var. Tabi biz genelde şu A eksi B'yi kullanacağız. A fark B, B fark A tarzında. Şimdi burada A'da olup B'de olmayan elemanlar A fark B, B'de olup A'da olmayan elemanlar B fark A. Bu birinci durum eğer kesişimleri varsa. E kesişimleri yoksa bak A B'nin alt kümesi ise A B'nin alt kümesi ise A'nın dışındaki kısım B fark A'dır, taralı kısım. Ama A'nın B'den farkı boş küme. Zaten neden? A'da olup B'de olmayan eleman yok. Alt küme bu. Çünkü burada A alt küme B. A fark B boş küme. Bunlar ayrı ayrı olduğu zaman hiç kesişimi yoksa A'nın tamamı B'den farklı olduğu için A fark B A'ya eşittir. B'nin tamamı A'dan farklı olduğu için B fark A B'ye eşittir. B'de olup A'da olmayan elemanlar. Yani burada kümeler ayrı küme ise. Küme olarak gösterim nasıl A fark B'nin? Öyle x'lerden olacak ki x eleman A ve x eleman değil B. Yani A'da olacak, B'de olmayacak. B fark A ise x eleman B, B'de olacak. X eleman değil A, A'da olmayacak diyeceğiz. Şimdi o zaman burada normalde şu Venn şemasına bakalım. A kesişim B ikisinin ortak yeri, bunu biliyordum. Burası A fark B. Doğru mu? A fark B. Burası ne? B fark A. Yani A birleşim B aslında A birleşim B kümesi nedir? A fark B birleşim A kesişim B birleşim B kesişim A. Şey B fark A. Şu üçünü birleştirdiğim zaman A birleşim B elde ederim. E bu durumda o zaman S A birleşim B'yi biz aynı zamanda S A fark B artı S A kesişim B artı S B fark A şeklinde yazabilirim. Üçünün toplamı şeklinde. Normalde biz bunu işte S A artı S B eksi S A kesişim B diyorduk. Tek seferde ise üçünün toplamı şeklinde S A fark B artı S A kesişim B artı S B kesişim A. Şimdi burada bunu daha önce bahsetmiştim. Veya kelimesi varsa buradan birleşim anlamına gelecek. Biz bunlardan mesela veya bağlacı ile V bağlacında da söylemiştik. Orada veya ile ya da arasındaki farkı mantıkta da bahsetmiştim ben. Veya varsa A birleşim B, Yani kesişimi de içine almış oluyorsun bu durumda. Ya da diyorsa A fark B artı B fark A. Yani ya A ya sadece A'daki elemanlar ya da sadece B'deki elemanlar. A ya da B demek ya sadece A ya sadece B demek. Ama A veya B demek A olabilir, B olabilir, ikisi bir arada da olabilir. Burası önemli bir ayrıntı diyorum. Devam ediyorum. Şimdi farkla ilgili özellikler. A'nın A'dan farkı boş kümedir. Bir kümenin kendisinden farkı A'da olup A'da olmayan eleman yok. A'nın evrensel kümeden farkı yine boş kümedir. Çünkü neden? Ben biliyorum ki A kümesi yani evrensel kümenin alt kümesi, evrensel küme en geniş küme. Boş kümenin A'dan farkı boş küme. Zaten boş kümenin kendisi boş küme. Ee, A eşit değil B ise A ve B kümeleri birbirinden farklı kümelerse A'nın B'den farkıyla B'nin A'dan farkı birbirine eşit olamaz. Çünkü A ile B birbirinden farklı. Ama A kümesi B kümesine eşitse zaten A'nın B'den farkı da B'nin A'dan farkı da boş küme olacak. Bunu e, çok rahat bir şekilde zaten söyleyebilirim. Şimdi fark işleminin genel özellikleri bu. Bunları tabii ki sorularda daha iyi pekiştireceğiz. Zor bir kısım değil. Mantığı kavramını oturttuktan sonra sorularda gayet rahatlıkla bunu e, çözeceğiz. Şimdi tümleme işlemi. Tümleyen ne demek? A'nın tümleyeni demek A dışındaki kısım demek. Burası A kümesi. Doğru mu? A'nın dışındaki kısım, şu nokta nokta yapayım şurayı. Evrensel küme üzerinden konuşacağım. Tümleme varsa evrensel küme vardır. A'nın dışındaki kısım A'nın tümleyeni olacak. Yani A'nın tümleyeni demek şu demek. X elemanı evrensel küme. Tabi burada A kümesi evrensel kümenin alt kümesi. Bunu artık e, her seferinde yazmasam bile sen bunu bileceksin evrensel küme varsa. X eleman evrensel küme ve X eleman değil A. A'nın dışındaki evrensel kümenin elemanları A'nın tümleyeni oluyor. Biz bunu genelde A üssü ile göstereceğiz. Bazen A çizgiyle de gösteriliyor ya da E'nin A'dan farkı. Sonuçta evrensel kümenin A'dan farkı direkt A'nın tümleyeni. Ya da A kümesi ile A'nın tümleyeninin birleşimi, A artı demeyeceğim tabi burada. A birleşim A'nın tümleyeni eşittir evrensel küme diyeceğim. A kesişim A'nın tümleyeni nedir? Zaten bunlardan ayrıca da bahsedeceğiz az sonra da. A kesişim A'nın tümleyeni de boş küme olacak. Bir küme, bir kümenin tümleyeniyle kesişimi olamaz. Şimdi bunun özellikleri zaten şimdi göstereceğim. Orada yazalım yine. Bir kümenin tümleyeninin tümleyeni kendisidir. E mantıktan aslında değilinin değili. Şimdi A'nın tümleyeninin tümleyeni A kümesinin kendisi olacak. Evrensel kümenin tümleyeni boş küme. Evrensel küme en büyük küme. Bunun tümleyeni boş küme. Boş kümenin tümleyeni evrensel küme. En büyük küme. Boşun yani hiç yoksa hiç hiçin tümleyeni en büyük küme. Her şey gibi düşünebilirim.
Şimdi A birleşim A'nın tümleyeni nedir? A ile A'nın tümleyin birleşimi evrensel demiştik. Şimdi bunları şöyle açayım bir. A birleşimi A'nın tümleyeni evrensel. A ile A'nın kesişimi boş küme. Bunu az önce de yazdım zaten. A'nın A'nın tümleyeninden farkı direkt A'nın kendisi. Yani bir kümenin tümleyeninden farkı zaten kendisi olur. A'nın tümleyeninin tümleyeninin kendisinden farkı yine tümleyenine eşit olacak. Bunlar zaten çok rahat bir şekilde bulunabilen şeyler. A fark B nedir? Bak bu özellik çok önemli. A fark B demek A kesişim B'nin tümleyeni. Biz bunu çok kullanacağız. Yani farkı kesişime çevirme. Yani A'da olacak ve B'nin tümleyeninde olacak A'nın B'den farkı. Yani A'nın elemanı olacak, B'nin elemanı olmayacak. B'nin tümleyeni ne demek? B'nin dışındaki elemanlar. O zaman A fark B A'da olacak, B'de olmayacak. A kesişim B üssü demek. A kümesiyle B'nin tümleyeninin kesişimi demek. Bunu çok kullanacağız. E tabi burada artık B fark A dediğim zaman da, dur onu da şöyle yazayım. A fark B buysa B fark A da B kesişim A üssüdür. Bunu artık zaten rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi A birleşim B'nin tümleyeni. Burada yine De Morgan kuralı var. Normal mantık şeydeki yaptığımız gibi. Şöyle açayım bunları. Mesela mantıkta ne yapıyorduk? A'nın değilini alıyorduk şey olarak. Küme olarak A'nın tümleyeni diyeceğim burada. A'nın tümleyeni, birleşimin tümleyeni kesişim olacak. B'nin tümleyeni, A'nın tümleyeni kesişim, B'nin tümleyeni. Yani birleşim varsa tümleyeni aldığımdan kesişime dönecek. A kesişim B'nin tümleyeni alırsam A'nın tümleyeni, kesişimin tümleyeni birleşim oldu. B'nin tümleyeni. Yani mesela mantıkta neydi? Veya'nın değili V, V'nin değili veya. Burada ise birleşimin değili, yani birleşimin tümleyeni, e, kesişim, kesişimin tümleyeni birleşim olarak alınacak. Burada De Morgan'ı kullanacağız. A ile A'nın tümleyeninin birleşimi evrensel küme, zaten bunu söylemiştik. O zaman şu özellik de önemli. Bunu da çok kullanacağız. A'nın eleman sayısıyla A'nın tümleyeninin eleman sayısı evrensel kümenin eleman sayısı. S A artı S A üssü eşittir S E. Bu önemli. Bunu da çok kullanacağız. Bak, A B'nin alt kümesi ise B'nin tümleyeni yer değiştiriyorlar. Karşıt tersi gibi düşün. Burada mantıkla bağdaştırmaya çalışıyorum. Karşıt tersinde ne oluyordu? A B'nin alt kümesi ancak ve ancak demiş burada, karşıt tersinde ise de yer değiştiriyorlardı ve değillerini alıyorduk. O zaman burada da yer değiştirip tümleyeni alıyorum. A B'nin alt kümesi ise B'nin tümleyeni A'nın tümleyeninin alt kümesi olmak zorunda. Bunu tabi e, küme çizdiğim zaman bunu rahatlıkla görebiliyorum ama özellik olarak bunu da arada kullanacağız. E, o zaman şimdi özelliklerimizi genel anlamda verdik. Başka bir de burada aklında olsun var. Az önce bahsettiğim şey. A fark B kümesini ya A eksi B veya A yatay çizgi B şeklinde göstereceğiz. Biz genelde şunu kullanacağız. Ee, şimdi genel konu anlatımımızı yaptık. Kazanımlarda bunu iyice pekiştireceğiz. Şimdi kazanıma geçebiliriz.